Herkese merhabalar, ben Fatma. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle benden uzun zamandır istediğiniz videoyu çekeceğim artık. Biliyorsunuz ki Burak bana yılbaşı hediyesi olarak Dyson'ın saç şekillendirici setini almıştı. Ben zaten bundan bir 4-5 ay öncesinden beri, 4-5 aydır yani bunu almayı düşünüyordum. Burak <laughs> hediye almayı tercih etti. Çünkü o da farkındaydı, hani merak ettiğimi, almak istediğim, ama ben o kadar böyle fiyatlar yüksek olduğu için araştırma içindeydim. Çünkü alıp bir kenara koymak istemiyordum. Gerçekten benim ihtiyacımı karşılayacak mı, memnun kalacak mıyım, gerçekten bu paraya değer mi diye bir süre erteledim. Sonrasında fiyatlar çok arttı. Yani ben almayı düşündüğümde 4500 ya da 5000 lira civarıydı. Şu anki fiyatı 7500 lira. Bir ara 9000'e çıktı. Sonra düşürdüler falan. 7500'e çıktığında biraz tamam dedim, erteleyeyim. Ama daha da artar diye böyle düşünme ve karar verme aşamasındaydım ki Burak hediye aldı sağ olsun. Ben de sizlerle paylaşmak için bir aydır falan böyle deneyip biraz tecrübelenmeyi ve gerçekten size doğru bilgiler aktarabilmeyi istedim. O yüzden bekledim aslında. Biraz daha bekleyecektim. Tamamen böyle bazı yönlerini bilmediğim yönleri var gibi hissediyorum ama siz beklemek istemediniz. Tamam dedim, şu ana kadarki tecrübelerimi sizlerle paylaşayım. Bundan sonrakiler için de beni Instagram'dan takip ederseniz oraya da bir Reels çekeceğim ama bir ay sonra falan tamamen tüm modelleri böyle denediğim, memnun kaldığım, kalmadığım özelliklerinden bahsettiğim bir Reels tarzı bir video çekeceğim. O yüzden beni Instagram'dan takip ederseniz oradan da böyle değişen fikrim olursa paylaştığımı görebilirsiniz. Öncelikle nasıl bir paketin içinde neler var, kutunun içinde neler var onları göstereyim size. Sonra incelemeye başlarız zaten birlikte. Şöyle bir kutuda geliyor arkadaşlar. Ve kapağını açtığımda paket var. Ve sonrasında şöyle bir tane saç kurutma başlığı. Şöyle şekillendirici dalga bukleler için olan 4 tane başlık var. Çünkü bunlar sağ sol diye çift yönlü oldukları için 30'luk ve 40'lık olmak üzere başlıklar var. Şöyle 2 tane düzleştirici başlığı. İnce telli ve kalın telli saçlar için. Bir de şu şekilde herkesin çok sevdiği bir başlık var. Şurada da aparatı var. Bir de şöyle temizleyicisi var. Filtre temizleyicisi var. Bununla da filtreyi temizliyorsunuz. Kablosu falan çok uzun. Tüm bu özelliklerinden bahsedeceğim. Benimkinin yanında ayrıca şöyle bir çanta vardı. Seyahatlere yanınızda götürebilmek için şu şekilde içine koyup direkt şöyle kapatıp götürebileceğiniz çanta vardı. Bu çanta da bence çok kurtarıcı olur.
Benimkinin rengi yeni çıkan özel seri arkadaşlar. Yani muhtemelen alacak olsam ben de bunu alırdım. Çünkü o gri fuşya olan artık çok klasikleşti. Ama bu renklere gerçekten bayıldım. Mavi, lacivert ve böyle rose gold renklerinde çok güzel. Dediğim gibi çok şık bir paketi, tasarımı var zaten. Gerçekten cezbediyor. Yani gerçekten çok gösterişli bir ürün. Çantası olsun, paketi olsun, dış kaplama olsun. Ben çok beğeniyordum zaten. Dediğim gibi içeriğini de sizlerle paylaştım neler olduğunu. Öncelikle şöyle başlayayım. Bence saç kurutmadan başlayalım. Bu ürünün özelliği saçlarınızı mutlaka nemli olması ve öncesinde bir şekillendirici uygulamanız gerektiği söyleniyor. Bu arada ben bu ürünü almadan önce de bir sürü video izlemiştim. Dyson inceleme videosu. Dyson'ın kendi videolarını da izledim. Yani belki yanlış biliyor da olabilirim. Ben kendi tecrübelerimi sizlerle paylaşacağım. Öncelikle şu ürünü göstereyim size. Şöyle bir aparatı var ve bunun şu şekilde uçlarında şuradan yoğunluğunu ayarlayabiliyorsunuz. Yani derecesini 1, 2 diye. Şuradan da sıcaklık var. Mavi şu şekilde soğuk oluyor. Şunlar da daha sıcak, daha yoğun. Şurada da işte açma kapama tuşu ve en yukarı kaldırdığınızda mavi, yani soğuk üflüyor. Bıraktığınızda tekrar ortaya geliyor. Yani bu arada saçınızı yaparken şunu istiyor. Yani şunu söylüyor Dyson. Şu şekilde kullanıyorsunuz. Göstereceğim. En son, yani saçınızı sıcak üfledikten sonra en son bir 5 saniye falan soğuk üfleyin. O zaman daha şekli, bukleler daha kalıcı olduğu söyleniyor. Onu da zaten saçlarımı yaparken bahsedeceğim. Öncelikle saçlarımı biraz böyle nemlendirdim. Yani saçlarımızın bir miktar ıslak veya nemli olması gerekiyor. Bence bu en güzel özelliği diyebiliriz. Çünkü gerçekten yazın özellikle kurtarıcı olur. Bu ürün işimize yarar diye düşünüyorum. Çünkü duştan çıkıyoruz. Ben bu özelliğinden dolayı zaten bu ürüne bayağı yükseldim. Çünkü yazın duştan çıkıyoruz, dışarı çıkmamız gerekiyor. O saçı kurutup düzleştirmek çok zor oluyor. Yani tamamen kurutamıyorsunuz, nemli kalıyor, düzleştiremiyorsunuz. Tamamen düzleşmiyor veya kabarıyor. Ama bu ürün zaten nemli bir saç istediği için tamamen yazın özellikle kurtarıcı olacak diye düşünüyorum. Tamamen işimi kolaylaştıracak diye düşünüyorum. Kışın da ben sabahları işe giderken yapıyorum ve genelde duş almıyorum. Ama sabahları duş alanlar için de çok pratik. Hemen böyle düzleştirmesi falan. Ama benim gibi duş almıyorsanız da öncesinde biraz saçlarınızı nemlendirebilirsiniz. Sonrasında da zaten ben saçımı yapmadan önce mutlaka bir şekillendirici veya şu şekilde ısı koruyucu kremler, spreyler kullanıyorum. Onlarla da zaten nemlendirebilirsiniz. Saçınızı ıslatabilirsiniz. Bayağı uzun bir kablosu var arkadaşlar. Bu bence çok önemli bir özellik. Çünkü düzleştiricilerin kablosu asla bu kadar uzun olmuyor. Bununla bayağı Uzak <laughs> yerlerde bile saçınıza şekil verebilirsiniz. Yani yanınızda priz, çok yakınınızda priz yoksa bile rahatlıkla bununla uzak yerlerde dediğim gibi çalışabilirsiniz. Öncelikle saç kurutmadan başlayalım. Şu şekilde bir başlığı var ve bunu direkt takıyorum. Şu arkada da aparatı var zaten. Bu şekilde takıyorsunuz ve saçlarımı direkt düz kurutmaya başlıyorum. Şuradaki tuşu sadece ittiriyorum. Benim genel olarak hepsi en yüksekte ısı ayarları. Zaten saçlarımı bununla sürekli kuruttum aldığımdan beri ve çok güzel bir şekilde kurutuyorum. Çok rahat bir şekilde. Üflemesi de çok güzel. Şuradan veriyor zaten havayı. Çok kolay ve rahat bir şekilde saçlarımı kurutabiliyorum. Yani bunun çok da bahsedilecek bir özelliği yok bence. Burak da kullanıyor. Ben de kullanıyorum. Gelelim diğer başlıklarına. Öncelikle ben saçımın şu tarafını bir düzleştireyim. Sonrasında geçelim. İnce telli ve kalın telli olmak üzere iki tane düzleştirme başlığı var. Şu şekilde. İkisini de denedim. İkisi de bence aşağı yukarı, yani benim saçımda aynı etkilere sahip. Yani aynı düzleştirdi gibi düşünebiliriz. Ama genel olarak ben şunu kullanıyorum. Bugün de bununla deneyeceğim. Kalın telliler bunu kullanabilirler. Bu daha kalın telli, daha yoğun saçlar için olduğunu biliyorum ben. Öncesinde saçınızı, yani bu ürünü kullanırken sizden istediği Dyson'ın az tutamlar almak, nemli olması ve öncesinde bir şekillendirici yağ bir şey kullanmanız. Ben yağ da kullanıyorum bazı günler veya dediğim gibi şu ısı koruyucu spreyleri kullanıyorum. Bugün de şöyle saçımın şu tarafını alacağım ve bu ısı koruyucu spreyi kullanacağım. Ben şöyle bir ayıracağım ikiye. Şurayı böldüğüm o bölgeye sıkıyorum spreyi ki kurumasın diye. Tam böyle nemli olsun diye. Sonrasında tarayıp direkt uygulayacağım. Çok da yüksek bir sesi yok bu arada arkadaşlar. Yani ben sabahları bunu yaparken Burak uyuyor oluyor. Hani sesi varmış gibi kameradan nasıl yansıyor bilmiyorum ama sesi rahatsız edici değil. Bence gayet ideal bir sesi var. Yine bunu da aynı şekilde takıyorum ve saçlarım tutam tutam alıyorum. Şu şekilde bir tutam aldım. Şöyle alttan veya üstten başlayarak yapabilirsiniz. Şöyle şunu kaydırıp Burada önemli olan arkadaşlar az tutam almak ve böyle ağır ağır yapmak. Yani hızlı hızlı değil de biraz daha ağır bir şekilde yapmak. O zaman daha böyle her saç teline dokunup daha düz bir sonuç alabilirsiniz. Ya şurayı şu şekilde bakın düzleştirdim. Şimdi şu üstü de yapacağım. Sonra hepsine bakalım birlikte. Şu yaptığımı arkaya atacağım. Buraya da aynı şekilde sprey sıkıp onu da yapacağım. Bu arada şu anki benim saçımın halini görüyorsunuz. Doğal hali. Yani hafif dalgalı bir saçım var. Daha çok dalgalıysa, sizin saçınız daha dalgalıysa, kıvırcıksa yine de ağır ağır yaptığınızda, az tutamlar aldığınızda mutlaka düzleştirecektir. Ve bakın arkadaşlar, şu taraf saçlarımın doğal hali daha çok. Şu tarafta saçımı düzleştirdiğim hal. Ama ben dediğim gibi tamamen böyle ince ince, çok ince almıyorum. Böyle üstten yapıyorum diyebilirim. Ama siz incecik alırsanız ve daha uzun uzun geçerseniz çok daha düz olur. Ama şunu söyleyeyim sonuç olarak, ince de uğraştığım zamanlar oldu. Daha kalın tutamlar aldığım zamanlar da oldu.
O düzleştiricideki dümdüz sonucu bence bu makine vermiyor. Yani eğer düzleştiricinin verdiği sonuçları seviyorsanız, siz dümdüz bir saç, tamamen yapışık bir saç istiyorsanız bence bunu kolay bir şekilde alamazsınız. Düzleştiriciler daha işinizi görür. Onunla o sonuçları bununla almak daha zor. Ama bakın uçları falan bence gayet ideal. Bir de şunu söyleyeyim. Eğer ben bunu alıyor olsaydım uzun saçlar için olanını alırdım. Burak onu düşünememiş <laughs> doğal olarak. O normal olanını almış ama başlıklar tek de satılıyor. İleride o kıvırcık yapanlar için uzun saçlı olanını alabilirim. Benim çünkü genel olarak saçlarım uzun, uzun kullanıyorum. Daha rahat olur diye düşünüyorum. Dediğim gibi düzleştirilmiş hali bu şekilde. Ben memnunum açıkçası. Yani şöyle, Dyson bu saç şekillendiricisi daha çok kuaförden çıkmış etkiyi veriyor arkadaşlar. Yani kuaförden mesela fön çekilmiş şekilde çıkmış gibisiniz şu an. Normalde evde düzleştirdiğinizde dümdüz istediğiniz gibi yapabiliyorsunuz. Yani dümdüz yapışık bir saç yaparsanız ama kuaförün çektiği fön daha havalı, daha doğal olur ya. Bu Dyson'la da o şekilde oluyor. Bence bu güzel bir şey. Ama beklentiniz farklıysa bunu da söylemek istiyorum. Bunda öyle bir sonuç yok. Sonrasında dediğim gibi şu başlık da aynı şekilde yapıyor. Gelelim şu başlığa. Bu çok sevilen bir başlık çünkü ve ben bunu böyle düzleştirdiğimde uçlarını kıvırcık yapmak için kullanıyorum. Ama şu öndeki saçlar için havalı dursun diye falan çok kurtarıcı bir başlık. Onu deneyelim birlikte. Aynı şekilde şuradan çıkartıyorum ve bu başlığını takıyorum. Şu şekilde taktım. Bununla bildiğiniz saçlarınıza şöyle doğal kabarıklık verebilirsiniz. Şöyle koyuyorum ve açıyorum. Yani o mesela şuradaki yapışıklık değil de şuradaki kabarıklığı görüyorsunuzdur arkadaşlar. Daha havalı, daha sağlıklı duruyor saçlarınız. Veya şu uç kısımlara dalga veriyorum ben. Bakın. Uç kısımlara bunu yaptığımda tamamen böyle dışa doğru fön çekilmiş gibi oluyor ve ben bu etkiyi de seviyorum açıkçası. Şimdi onu deneyeceğiz yine birlikte. Yaptığım hiçbir şey yok. Sadece alıp saçı kıvırıyorum. Şöyle maşa yapar gibi.
Bakın. Bence çok doğal ve havalı duruyor uçlar. Yani ben bu görüntüyü de çok seviyorum. Hatta şu saçımın önüne de yapıyorum ben bunu. Şu şekilde aldım. Bakın. Yani bu modeli düzleştiriciyle vermek bence çok zor. Hani böyle ancak kuaförde falan ama işte bu başlıkla bunu çok rahat bir şekilde yapabiliyorsunuz. Tüm uçlara yapıyorum ben. Bu tarafı da aynı şekilde dışa doğru yapıyorum. Ve ben en sevdiğim modellerden biri diyebilirim buna. Bu başlık da bu şekilde. Dediğim gibi şu önleri kabartmak, kahküllerinize şekil vermek ve böyle uçları dışa doğru yapmak için. Yani ben bunun için kullanıyorum. Tabii ki çok daha farklı <laughs> kullanım amaçları, yönleri vardır. Ama ben bu şekilde kullandım. Bakın aradaki farka, şu saçımın ön kısmıyla şu tarafa. Gelin bu tarafta da şu dalgaları deneyelim. Yani bukleleri deneyelim nasıl olacak. Öncelikle şöyle iki tane başlık var. İnce ve kalın olmak üzere ve bunları aynadan baktığınızda hangi tarafaysa o tarafa yönünü yapıyor. Yani şöyle baktığımızda bu içe gösteriyor. Yani içe yapacak. Yani bu tarafa yapacağım. Bunu bu tarafta tutacağım. Bu da bu tarafın. Ama ben genelde ince başlıkta yapıyorum. Bu biraz daha böyle kalın dalgalar yapıyor. Şunların ikisi daha böyle ince dalgalar yapıyor. Şimdi şununla deneyelim. Başlayalım. Bunda da yine az tutamlar almanız önemli. O diğer uzun olan başlıklarda biraz daha uzun oluyor. Yani uzun saçlar için daha fazla saç dolayabiliyorsunuz. Daha kurtarıcı oluyor. Şöyle şu saçımı geriye atayım ve buradan başlayalım. Yine bunda da saçınızı nemlendirmek, saçlarınızı ıslatmak, saçlarınızın nemli olması önemli. Onun yanı sıra ben sadece şu eksi yanını sevmedim arkadaşlar. Saçlarım bazı zamanlar, bilmiyorum yani ben her zaman sprey sıkmadığım için olabilir. Aranızda kullananlar varsa da lütfen bana yorum yazsınlar. Fatma bunu yanlış yaptın, bunu yanlış kullandın ya da böyle kullan bak böyle dene çok daha iyi oluyor diyenler varsa, kullananlar varsa bana yorumlara yazsınlar. Ben de o şekilde denemek isterim açıkçası. Sadece şunu söylemek istiyorum eksi yanı olarak. Bazen çok çabuk düşüyor. Özellikle hiçbir şey kullanmadıysam, sprey veya saç şekillendirici kullanmadıysam çok çabuk düşüyor. Onun için de diyorlar ki işte sıcak tutup en son 5 saniye soğuk tutmanız lazım. Soğuk üfletmeniz lazım. Onu da denedim. Bazen de çok elektrikleniyor. Bu ikisi benim için eksi. Yani bunlara da çözüm bulabilirsem gerçekten muhteşem.
Onun haricinde memnun kalmadığım hiçbir tarafı yok ama belki saçlarımın bunu tutması için sprey sıkmam lazım. Spreyi sevmiyorsanız işte yani yapabilecek bir şeyiniz yok. Gün içinde hemen bozulabilir. Yani düzleştiriciyle ben akşama kadar idare ediyorsa bununla 3-5 saat idare ediyor. O şekilde kıyaslayabilirim. Siz de o şekilde anlayın. Ama buna bir çözüm bulan varsa lütfen bana yazsın dediğim gibi ben de o şekilde denemek isterim. Şimdi bunu deneyelim. Saç şeklini. Böyle kıvırıyorum saçımı. Şuradan başlayabiliriz bence. Bunun yerine su da sıkabilirsiniz arkadaşlar sprey yerine. Ama mutlaka bence bir şekillendirici uygulayın ki saçınızda bir köpük olur. Bir hani köpük olur, krem olur. Onu kullanın. Bence daha uzun süre kalır saçınızda. Daha uzun süre şekilli kalır. Bunda da tutamı az alıyorum arkadaşlar ve yaptığınız hiçbir şey yok. Eliniz alışınca bu arada çok rahat ediyorsunuz. Ben ilk bir hafta çok zorlanmıştım. Dedim ki iadesi var, neyse ki 15 gün içinde iade edebiliyorsunuz. Ben bunu yapamayacağım galiba dedim. Ama sonra inanın ilk zamanlar böyle bir yarım saat 45 dakika uğraşıyordum. Sonrasında 15 dakikada tüm saçımı kıvırcık yapabiliyorum. Çok hızlanıyor ki benim saçım yoğun. Şu şekilde az bir tutam alıyorum yine diğerleri gibi. Yani bu tutam iyi. Daha bile azalanlar var ama ben o kadar bekleyemiyorum ve şöyle şu saçımın uç kısmına getiriyorum. Çalıştırıyorum. Ve kendisi doluyor zaten. Ve ben şöyle makineye getiriyorum. Yaklaşık 8-10 saniye bekletiyorum. Sonrasında şunu en üste kaldırıyorum. Şimdi soğuk üflüyor ve 5 saniyede böyle bekletiyorum. Ve kapatıyorum. Kapatmanız önemli. Bakın bu şekilde bir dalga oluyor. En son bunu şekillendiriyoruz. Açıyoruz. Şu an hiçbir şey yapmayın. Diğerine geçiyorum. Şimdi şu saçlarımı yapayım. En son şekillendirme kısmında görüşürüz.
Yani önünü farklı diğer başlıklarla da şekillendirebilirsiniz. Ama sonuç bu arkadaşlar. Ben tüm saçımı yapıyorum. En son hatta makyajımı da yapıp en son böyle evden çıkmadan şekil veriyorum normalde. Ama bugün böyle bir video çektiğim için birlikte şekil verelim istiyorum. Açarken böyle geniş bir tarağınız varsa onu kullanabilirsiniz. Benim şu an yanımda yok. Saç spreyi kullanabilirsiniz uzun süre kalsın diyorsanız. Zaten benim sevemediğim ve hani şikayetçi olduğum tek özellik bu saç spreyi kullanmak. Dediğim gibi ben bütün ayarları en yüksekte kullanıyorum. Isı ayarını da, fanını da.
En yüksekte kullanıyorum ve gördünüz az önce de, yani maşa yaparken normalde sarmak, bekletmek, yani benim kullandığım maşalarda birkaç farklı maşa çeşidi var. Gerçekten çok uzun sürüyor ama bununla dediğim gibi 15 dakika içerisinde tüm saçınızı maşa, düz, her şekli verebiliyorsunuz. Saçınızın kuru olmasına gerek yok. Yani artı yönü çok fazla. Bu fiyata değer mi derseniz bence değer. Bayağı hayatınızı kolaylaştıran bir saç şekillendirici. Ben kullandıkça bir sürü özelliğini, bir sürü farklı yönünü görüyorum ve daha çok seviyorum. O yüzden hani almayın diyemem. Sevmediğim iki özelliği var. Şu an çözüm bulamadığım ama onlara da belki zamanla bulurum. Belki siz bulmuşsunuzdur, bana söylersiniz. Onun haricinde hiçbir kötü yanı yok. Açıldığında çok daha doğal duruyor. Sadece uçlara da yapabilirsiniz. Mesela sadece üstleri düzleştirip sadece uç kısımlara bu şekilde şekil verebilirsiniz. Ben şimdi yağla şekil vereceğim. Elime biraz herhangi bir yağdan alıyorum ve şu şekilde parmaklarımla saçların arasından geçiyorum. Bu zaten dediğim gibi bir buçuk saat içerisinde daha da, daha da böyle şekilleniyor ve daha güzel oluyor. Daha oturuyor saç şekliniz. Ama bu şekilde de bence çok doğal dalgalar yapabilirsiniz. Bakın. Çok havalı, çok güzel. Yani kuaförden çıkmış gibisiniz. Evde kendi saçınıza yapabileceğiniz en güzel bakım diyebilirim. En güzel şekil diyebilirim verebileceğiniz. Bu taraf da aynı şekilde, bunu böyle hafta içleri daha yoğun yapıyorum. Dediğim gibi düzleştirme de maşada çok daha hızlı ve pratik oluyor diğer kullandığımız yöntemlere göre. Bunu da söylemem gerekirse. Bir de şu şekilde filtre temizleme aparatı var. Onu da şuraya kablodan geçirip şu şekilde kullanımdan sonra filtrenizi temizleyebiliyorsunuz. Şu an ellerim yağlı olduğu için dönmüyor ama bakın şuradaki bütün tozlar çıkıyor. Yine bunu da çıkarıp suyun altında yıkayabiliyorsunuz. Kuruduktan sonra tekrar takıyorsunuz. Ben genel olarak sevdim arkadaşlar. Bilmiyorum siz saçımda bıraktığı sonuçları, etkileri sevdiniz mi? Ama ben bir aylık kullanımıma rağmen sevdim. Eliniz alıştıkça çok daha pratik ve çok daha çabuk yapabiliyorsunuz tüm şekilleri. Kullandıkça öğreneceğiniz ve bir sürü böyle şekiller deneyebileceğiniz bir ürün ama gerçekten hayatımı kolaylaştırdı, işimi kolaylaştırdı diyebilirim. Evet, fiyatları çok yüksek. Buna değer mi derseniz, yani durumunuz varsa <laughs> böyle bir şey alayım beni etkilemez diyorsanız bence alın. Ama Evet, fiyatlar yüksek. Ara ara farklı bir değişen fikrim olursa veya yeni şeyler öğrenirsem Instagram'dan paylaşıyor olacağım. Beni Instagram'dan takip ederseniz çok mutlu olurum. Oradan ara ara hediyeler vereceğim. Yorum yapan, bana destek olan, beni sevenlere. Hepinizi öpüyorum. Umarım güzel bir video olmuştur. Umarım aklınızdaki soru işaretlerine cevap verebilmişimdir. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.